Evet, evet arkadaşlar, bugün sizlere e, Minecraft birinci bölüm e, on beş bölümden oluşan bir seri yapmayı karar verdim. Serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. E, şöyle oynayayım. Şöyle, bu ilk gün videosu değil arkadaşlar. İlk gün çekmiştim ama yanlışlıkla sildim o videoyu. Kendimi deli oldum. Ama o video çok güzeldi ya. Onu atsaydım keşke. Bir de ben bu videonun altına belki linkini verebilirim. Bir tane oyun oynamıştım. Onu izleyin, abone olun, dislike atın, beğenin. Like atın, dislike atın, her şeyi yapın. Allah belanı. Vehbi Reis. Vehbi Reis kim diyorsanız o da benim bir arkadaşım. Onun da kanalı var. Çok güzel videolar çekiyor. Bir tane zengin fakir videosu var Minecraft'la ilgili. O çok güzel olmuş. Onun kanalının linkini belki koyarım. Her şeyi belki diyorum ben de, değil mi arkadaşlar? Şöyle yapalım arkadaşlar. Çubuk. Bir tane balta kıralım. Ben sesini açayım isterseniz. Açtım. Bakalım. Şöyle bir aç daha keselim yeter. Evet, şöyle yapıyorum, görüyorsunuz. Alıyorum. Şunu da alayım. Hoppala, tamam. Sonra şu baltayı üstümden atayım da ben. Şimdi bizim bir tane maden bulmamız lazım. Hemen ben hemenciyim. Erkenciyim arkadaşlar. Ben gibi olmayın. Şimdi nereden maden açmaya başlayalım? Bakın. Diamond nerede bulabilirsiniz? Ben hemen diamond bulmayacağım. Bakın bir, iki, bakın bir, iki, üç, dört. Böyle L. Görüyorsunuz L. Böyle L. Bu L'nin şu. Kırdığım yerinden başlarsınız. Kazarsınız, diamond bulursunuz. Ben taktik verdim arkadaşlar. Yakında diamond nasıl bulunur videosu çekeceğim.
Bu ne lan? Hemen tamam. Şimdi şöyle bir dibine doğru kazalım. Allah. Arkadaşlar pickaxe kırılmıyor. Şey. Kürekle kırılıyor. Ben akşamsa Allah belanı versin. Söverdim. Ayağım ağrıyor bu arada. Ah, çok ağrıyor. Of, gerçekten çok ağrıyor. Oh, çok ağrıyor. Aa, kramp girdi. Ah. Arkadaşlar vallahi kramp girdi. Oo, çok acıyor. Ben bile ayağımı oynatıyorum şu an acısından. Ben bir zengin fakir videosu çekeceğim ama bu serimin her videosuna on on beş like gelirse zengin fakir çekeceğim. beşinci bölüme kadar da atabilirsiniz like'ları. Dislike de atabilirsiniz. Ne atarsanız ben ona göre yaparım. İsterseniz kırk dislike olsun, bir like olsun yine de yaparım. Şu, oh, gerçekten ayağım çok acıyor arkadaşlar, yemin ederim. Şimdi ben, ana ne oldu lan? Ha, korktum, korktum bir anda. Oh, çok güzel oldu ayağım. on dokuz tane yeter. Şimdi bu on dokuz taneyle ne yapalım? Bir fırın yapalım. Bir de taş pickaxe ve taş balta ve taş kılıç. Nasıl yetti hepsi? Çok güzel, videoyu durdurmak zorundayım.